Biliyordum geleceğini. Vallahi biliyordum. Bir şey diyeceğim. Soğuktan dondum. Hadi gel sıcak bir yere gidip oturalım.
Ya Güney sen beni mi bekledin? Ben sana git demiştim.
Gidemem ki Songül. Ya bir şey diyeceğim. Biz barıştık mı? Ya da barışmadıysak barışalım mı? Çünkü ya benim bunu öğrenmem lazım. Öğrenmeden gidemem.
Barıştık.
Rüstem geliyor. Ya bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum babamdan korkmuyorum şu adamdan korktuğum kadar ha. Bak ne diyeceğim. Hadi gel ben şu adamı kızdırayım sonra el ele kaçalım.
Ya Güney hadi git. Benim işim var sevgili. Ben seni sonra ararım hadi.
Gitmiyorum Songül. Özledim diyorum kızım, anlamıyor musun ya? Allah Allah. Tamam hadi yürü, nereye gidiyorsan ben de geliyorum. Yürü abi hadi yürü.
Üf, yürü be.
Nereye gidiyoruz?
İşim var.
Uf, burası mı?
Aynen geldik.
Ne biçim yer lan burası? Zil mil yok mu burada? Ya bir şey diyeceğim. Benim hala aklım almıyor ya. Ya bu kadın Meral'in öz annesi değil mi? Nasıl Meral'i kapının önüne koyar abi? Ya bir insan çocuğunu bırakır mı lan?
Yok bırakmaz. Biz de zaten keyfimizde kalıyoruz yetimhanede. Böyle konforlu yer, arkadaşlık ortamı falan. Gerçekten biz seninle ayrı dünyaların insanıyız sevgili.
Biliyoruz kızım. Biz de senin dünyanı anlamaya çalışıyoruz işte.
Meral, kızım.
Seher abla! Sen ne yaptın ya o kıza? Sen benim arkadaşıma ne yaptın ya? Mahvettin kızı kadın. Ya ben bile sana inanmıştım be. Allah beni kahretsin ki ben senin için ağladım. Sen nasıl bir kadınsın ya? Sen neden böyle bir şey yaptın ya? Sana yazıklar olsun kadın.
Bağırma. Perişanım zaten, ölüyorum ben, ölüyorum.
Ulan ölme! Ölme geber! Sen benim arkadaşımı mahvettin ya. Sen de öl geber! Ya abla sen niye böyle bir şey yaptın ya? Ben sana inanmıştım. Ya sen benim arkadaşımı mahvettin ya. Meral senden ne istiyordu Allah aşkına? Ha? Ne istiyordu? Kız hiçbir şey istemiyordu sana yemin ederim. Sadece dizinin dibinde duracaktı. İki kızım diyecektin, yavrum diyecektin. Önüne bir tas yemek koyacaktın ya. Neden böyle bir şey yapmadın abla? Ha? Niye ona analık yapmadın? Ya neden ya neden? Anne Annelik yapmak bu kadar zor mu? He?
Sus artık lütfen, sus, konuşma.
Ulan susmuyorum be! Susmuyorum! Susmuyorum!
Songül.
Susmuyorum! Susmuyorum ya!
Sus ne olur.
Susmuyorum! Ulan susmuyorum be! Susmuyorum!
Songül. Songül. Hadi gel gidelim, bırak şu vicdansız kadını.
Ya bırak ya! Ulan bizi siz mahvettiniz be! Siz mahvettiniz! Ya biz hayvan mıyız be? Biz hayvan mıyız? İstediğin zaman al, istediğin zaman kapının önüne bırak. Ulan yeter be! Yeter! <laughs> Yeter ya! Çekil.
Songül. Songül. Songül.
Ulan hepinizin Allah belasını versin be!
Songül tamam. Gel. Gel buraya gel. Tamam. Hadi gel. Gel gidelim.
Bizi bunlar mahvetti Güney. Bizi bunlar mahvetti.
Ağlama lütfen, sen ağlama lütfen. Hadi gel. Gel.